Oh. Ay. Ha. Oh.
Hadi ustura, koş getir.
Mert!
Yakala ustura.
Usturayı yorma lütfen, rica ediyorum. Sen de çok koştun artık, yeter.
Tamam.
Mert, kime diyorum acaba ben?
Tamam anne.
Hey! Ne yaptınız? Ne kırdınız?
Yok bir şey anne, tamam.
Ah ya ah. Ameliyat yapan ama pasta yapamayan doktor yapmışlar. Adını da Aslı koymuşlar.
Söylenme, söylenme.
Ne söylenme.
İyi, savaş aralığına çevirmişsin yani doktor harbiden burayı.
Ne yapayım, bu kadar yapabiliyorum işte. Elimden bu kadarı geliyor.
Ne yaptın yine bakayım?
Pasta.
Of, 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 of.
Lütfen gidip Mert'le ilgilenir misin biraz? Usturanın canını çıkardı.
Bakayım.
Yapma ya.
Hmm.
Ne?
Hazır kremanın ustası <laughs> Aslı Aslan ha?
Çok kötüsün, dalga geçme benimle.
E kötü olduğum için sevmedin mi sen beni?
Hmm, olabilir. Çocukla ilgilenecek misin?
Senle ilgilensen.
Ya yapma. Yapma, hadi git. Git. Oh.
Mert.
Efendim baba.
Bebekten hala hareket alamıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.